Arkadaşlar çözüm üç D yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Diziler bölümü test yedideyiz. Öncelikle kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi yedinci testi hep birlikte çözelim. Birinci sorudayız. A n eşittir n kare eksi n dizisi veriliyor. Bu dizinin A üç n artı bir dizisinin birinci terimi nedir? Arkadaşlar her dizi aynı zamanda bir fonksiyondur. Dolayısıyla bir fonksiyon olduğu için ben burada birinci terim bulmak için n'e bir koymalıyım. Dolayısıyla bana A dördü sormuş oldu. A dört nasıl bulunur? dördün karesi eksi dört. Dolayısıyla cevabımız on iki. İkinci sorumuzdayız. A N dizisi Px polinomunun x eksi n ile bölümünden kalandır. Dizisinin ilk iki teriminin toplamı kaçtır diyor. Bizim bu dizide verebileceğimiz en küçük değer bir biliyorsunuz. İlk terim A iki, ikinci terim de A üç. Şimdi verilen kurala göre bu Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan, bu da x eksi üç ile bölümünden kalan. Bir polinomun x eksi iki ile bölümünden kalanı bulmak için sıfıra eşitleriz x eksi iki ve x gördüğümüz yere iki yazarız. Yazarsak on altı eksi sekiz eksi iki artı bir. altı bir daha burası yedi çıktı. X eksi üç ile bölümünden kalanı bulmak için de x yerine üç koyarız. seksen bir eksi yirmi yedi. Şurası otuz, seksen birden otuz çıkarırsak arkadaşlar elli bir, bir daha elli iki. Dolayısıyla toplamları kaç yapar? elli dokuz. C on artı C dokuz toplamının değeri nedir demiş. Arkadaşlar bakın dizileri toplarken birinci terimleri toplamış, ikinci terimleri, n'inci terimleri toplamış. N'inci terimleri toplarsak dizinin terimlerinin genel formülünü bulmuş oluruz. N kare artı iki n eksi iki. Bu A N artı B N. C on dediğinde burada on yazacağız. yüz artı yirmi eksi iki yüz on sekiz. C dokuz dediğinde de dokuz yazacağız arkadaşlar. seksen bir artı on sekiz eksi iki. doksan dokuz iki çıkarsak doksan yedi. Bu ikisini toplayalım. beş, on, on bir, iki yüz on beş edecektir. A N aritmetik dizisinde n bir gerçek sayı. Arkadaşlar bu bir aritmetik diziymiş ve bize A on biri soruyor. Bakın A dokuzdan A ona gitmek için bir tane ortak fark eklememiz lazım. Biz buna R dersek. E bunun ortak farkı R o zaman.
M eksi bir. Öyle değil mi? Aradaki fark m eksi bir. Yani dört m'e m ekledim. üçe de eksi bir ekledim. Şimdi A beşten A dokuza ulaşabilmek için kaç R eklemeliyim sayın arkadaşlarım? dört R. A beşi yerine koydum. M artı üç. dört, dört R dört M eksi dört. A dokuz da arkadaşlar dört M artı üç. Şimdi burada dört M'ler birbirlerini götürdü. üçler birbirlerini götürdü. M eşittir dört çıktı. O zaman arkadaşlar M dört çıktıysa A on yirmi iki. R'si kaç oluyor? M'e dört yazarsak R'nin de üç olduğunu gördük. O zaman buraya üç eklersek yirmi beş. Beşinci sorumuzdayız. A bir, A üç ve A beş toplamı on iki. A sekiz on dokuz ve bu bir aritmetik dizi. O zaman arkadaşlar bakın. İki terimin aritmetik ortalaması ortadakini vereceği için A bir artı A beş iki A üçtür. Dolayısıyla üç A üç on iki olur birinci denklemden. A üçün de dört olduğunu görürüz. A sekiz de on dokuzmuş. Şimdi aralarındaki farklara göre hareket etmemiz gerekir. Biz burada A üç ile A sekiz arasında kaç R olduğunu görüyoruz? beş R. on dokuzdan dört çıkarırsak on beş eşittir beş R. R'nin üç olduğunu gördük. R ise üçmüş arkadaşlar. Şimdi A üçün de dört olduğunu biliyorduk. A sekiz on dokuz, onu da biliyoruz. Onları yazalım. Şimdi A iki, A üç ve A yedi bir geometrik dizinin ardışık üç terimidir demiş. Öncelikle bu doğru mu diye bir bakmamız lazım. Şöyle yapalım. A iki, bunun R'sini üç bulmuştuk. A üç dört ise arkadaşlar dörtten bir üç çıkarsak A iki bir. A üç dört. A yedi de A sekizden bir tane R çıkarırsak R'yi üç bulmuştuk. on dokuzdan üç çıkarırsak A yedi de on altı. Bakıyoruz bir, dört ve on altı geometrik bir dizi midir? dört ile çarparak gittiği için evet geometrik bir dizidir. A dört, şimdi buna bir üç eklersem R'yi üç bulmuştum. A dördü bulurum. A dört yedidir. A yedi on altı idi zaten. Ve A on diyor. Bakın A sekiz on dokuzdu arkadaşlar. Buna bir kere R ekledik. A dokuz yirmi iki. A on da bir kere daha R ekledik. yirmi beş R'si üçtü.
Aritmetik bir dizi midir? on altı ile yedi arasında dokuz fark var. yirmi beş ile on altı arasında yine dokuz fark var. Evet, aritmetik bir dizidir. A dört eksi A iki. Arkadaşlar A dört ile A iki arasında iki R fark vardır. A sekiz eksi A altı yine iki R fark vardır. A dört eksi A on iki yine iki R fark vardır. R de üç olduğuna göre altı, altı, altı. Hem aritmetik hem geometrik bir dizi midir? Arkadaşlar sabit diziler hem aritmetiktir hem geometriktir. Çünkü aralarındaki fark sıfır olduğu için aritmetik, aralarındaki çarpan da bir olduğu için geometriktir. Dolayısıyla üç şık da doğru. A artı B artı C toplamı en az kaçtır demiş. Arkadaşlar bunları karışık yerleştirmişler. Ben biri buraya, altı yüz yirmi beşi buraya koyuyorum. A, B, C. Şimdi bu şekilde ilerlerse diyorum. Bu bir geometrik diziymiş. Bu A bir, bu A beş. A bir çarpı R üzeri dört, A beş yani bir, altı yüz yirmi beş olduğuna göre R'nin de beş olması gerekir. O zaman bu terim beş, bu terim yirmi beş, bu terim yüz yirmi beş. Cevabımız ne çıkar? yüz elli beş. A N bir aritmetik dizi olmak üzere A beş artı altı toplamının alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar A on yerine A altı artı dört R yazabiliriz. Eksi A altı sekizmiş. Şunlar gittiğine göre R'nin iki olduğunu görüyoruz. Şimdi A iki çarpı A üç. A iki. A üç nedir? A iki artı R. Bu da iki arkadaşlar. R'nin iki olduğunu biliyoruz. Dağıtalım içeri. A ikinin karesi artı eksi kırk sekiz eşittir sıfır. A iki, A iki. A iki ya eksi sekiz olur ya da A iki altı olur. Şimdi A iki altı olursa arkadaşlar A beş A ikiye üç R ekleyerek bulabiliriz. A iki altı olduğu için üç R'si de altı olduğu için A beş on iki. A altı da bir kere daha R eklersek üzerine o da on dört. on iki ve on dördün toplamı buradan yirmi altı oluyor. Peki A iki eksi sekiz olursa yine üzerine üç R ekleyeceğiz. Yani altı ekleyeceğiz. B eksi iki gelecek. Bu A dört. A beş de arkadaşlar buna bir kere daha R ekleyeceğiz. R'si iki olduğu için o da sıfır. Buradan da A dört ve A beş toplamı eksi iki oluyor. Dolayısıyla toplamları da yirmi dört olmaktadır. A N geometrik dizisinde ilk n teriminin toplamı S N olarak veriliyor. S üç dört ve S altı yüz on iki olduğuna göre A beş bölü A üç oranı kaçtır?
Şimdi geometrik dizilerde toplamın formülü şuydu arkadaşlar. A bir, bir eksi R üzeri n ve bir eksi R. S altı, A bir, bir eksi R üzeri altı, bir eksi R. S üçte A bir, bir eksi R küp, bir eksi R. Bir tanesi yüz on ikiymiş sayın arkadaşlarım, bir tanesi de dörtmüş. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. Şunlar gitti, şunlar gitti. Bakın bir eksi R üzeri altı, bu birin karesi, bu da R küpün karesi. bir eksi R küp ve bir artı R küp diye çarpanları ayırırız. Alt tarafta bir eksi R küp, şunlar sadeleşti. dört kere iki sekiz, dört kere sekiz otuz iki. R küp yirmi yedi, R'nin de üç olduğunu görüyoruz. Şimdi A beşi arkadaşlar A üç çarpı R kare diye yazsak. Burada da A üç var. A üçler sadeleşir ve sonuç R kare olur. R karenin de dokuz olduğunu görüyoruz. dokuzuncu sorumuzdayız. Arkadaşlar bir sinemada sandalyeler aritmetik bir dizi oluşturmaktadır. O zaman birinci sırada bir, iki, üç, dört sandalye var. Dördüncü sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sandalye var. Buradan biz R'sini bulabiliriz. A bir artı üç R A dörttür. Bu dört, bu da on olunca R'ye kaç veririz arkadaşlar? iki. on dördüncü sırayı soruyor bize. O zaman A dörde A on dördü bulmak için kaç R eklemeliyiz? on R eklemeliyiz. A dört on. R'si iki olunca bu da yirmi. Dolayısıyla A on dörtte kaç çıkar sayın arkadaşlarım? otuz çıkar. onuncu sorumuzdayız. İlk n teriminin toplamı verilen bir aritmetik dizide. Arkadaşlar ilk sekiz terimden ilk yedi terimi çıkarırsak, A sekiz yazamadım maalesef. İlk yedi terimi çıkarırsak direkt sekizinci terim kalır. Bakın şunların hepsi gider. sekizinci terimi beşmiş. İlk on terimden ilk sekiz terim toplamını çıkarırsak A dokuz ve A on kalır. Bu da yirmi sekizmiş. Şimdi bunların hepsini bir toplayalım sayın arkadaşlarım. otuz üç eder. A sekiz, A dokuz ve A on toplamı otuz üç. Şimdi bize A dokuzu soruyor. Bakın A sekiz ile A onun toplamının yarısı A dokuzu verir aritmetik dizilerde. Aritmetik ortalaması ortadaki terim verir. O zaman şu ikisi iki A dokuz. Ortada da bir tane var. üç A dokuz otuz üç. Bu durumda A dokuz on bir çıkacaktır. on birinci sorumuzdayız. A N aritmetik, B N geometrik bir dizi. A yedi yüz otuz beş. Arkadaşlar önce şu ikisini bir baz alalım.
beş A bir A dörde eşitmiş. Bakın sayın arkadaşlarım, ben buna K dersem A dörde ne derim? beş K. A birden A dörde ulaşmak için kaç R gerekir? üç R gerekir. Burası K, burası beş K olduğuna göre artı üç R, dört K, dört K bölü üç oldu R. Bu bir. A yedi yüz otuz beşmiş sayın arkadaşlarım. A yediye bir ulaşalım. A birden gidiyorum. A bir artı altı R yüz otuz beş. A bir K. Bunu da altıya çarparsak yirmi dört bölü üç sekiz R. dokuz R yüz otuz beş. dokuz kere bir dokuz. R, R'si on beş. Pardon, K'sı. Biz buna K yazacaktık. Özür diliyorum. K'sı on beş. R yerine dört K bölü üç yazdım. Burası sekiz K oldu. dokuz K. K'sı on beş. K'nın on beş olarak bulunması bizim A bir bakın K'ya eşitti. A biri on beş olarak bulmamız anlamına gelir. R'yi de on beş bölü üç beş. R'yi de yirmi olarak bulmamız anlamına gelir. Pek çok şeyi bulmuş olduk. O zaman A dördü de buluruz. A dörtte kaç K'ydı arkadaşlar? A dörtte beş K'ydı. K'yı on beş olarak bulduğumuz için bu da yetmiş beş. Şimdi ne diyor? A N dizisinin ortak farkı. A N dizisinin ortak farkı yirmi. Onu bulduk. B N dizisinin ortak çarpanı. Şimdi sayın arkadaşlar beş tane B iki yetmiş beş ise B iki on beş. on beş tane B bir yetmiş beş ise bu da beş. Demek ki bunların ortak çarpanına da D diyelim. Bu da kaçmış? üçmüş. O zaman yirmi üçün kaç katıdır? yirmi bölü üç katıdır. Arkadaşlar burada bir oyun var. Eski Atari oyunlarına benziyor ya da ilk akıllı telefonun zamanındaki basit oyunlara. Burada diyor ki her bloğun kalınlığı birbirine eşit. onuncu blokla on altı nolu blok arasındaki mesafe otuz birim. Eğer kalınlıklar eşitse onuncu bloktan on altıncı bloğa kadar altı fark var. Aritmetik bir dizi oluşur. Arkadaşlar bu aralarındaki mesafe otuz birimse on nolu blokla on altı nolu blok arasında otuz bir, e, mesafe otuz birim olmaktadır diyor. O zaman on nolu blokla on altı nolu blok arasında bir bakalım. Mesela birinci blokla üçüncü blok arasında kaç fark var? Bir fark var. O zaman burada beş fark var arkadaşlar. Tam aritmetik dizi diyemeyiz. Bakın birinci bloğun bitişiyle üçüncü bloğun başlangıcı arasında birinci blokla üçüncü blok arasında bir R var. Yani şununla şunun farkının bir eksiği. O zaman on altıncı ile onuncu blok arasında da burada ince bir ayrıntı varmış. altı R değil beş R fark var. Çünkü uzaklığa bakarken birinci bloğun sonuna kadar gittiğimiz için aradaki fark bir azalıyor. beş R otuz ise R'nin burada altı olması gerekir. beş nolu bloğu yok edene kadar yukarıya doğru hareket. Yani bakın gidiş geliş diye düşünmeyeceğiz. Yukarıya doğru hareket. Önce birinci bloğu yok etmek için ne kadar gitti? yirmi. Sonra ikinci bloğu yok etmek için yirmi altı. Sonra üçüncü blok için otuz iki. Sonra otuz sekiz. Sonra da kırk dört. Toplayalım. kırk dört, yetmiş dört. Şunları toplarsak şu ikisi yetmiş, şu ikisi de yetmiş, şu da yirmi. yetmiş, yetmiş, yüz kırk ve cevabımız kaç eder? yüz altmış. Burada şu ilk bölümü bir kez daha tekrarlamak istiyorum. on nolu blokla on altı nolu blok arası. Arkadaşlar bakın mesela dört nolu blokla altı nolu blok arası gibi düşün. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı blok burası olduğu için başlangıcıyla arasındaki uzaklık iki birim olmuyor, bir birim oluyor. Yani mesela altı ile dört arasında iki birim, iki birim fark var ama aradaki uzaklık bir birim. Dolayısıyla burada da on altıncı blokla onuncu blok arasında altı fark olmasına rağmen beş fark olarak alacağız. Evet, umarım videomuz sizin için faydalı olmuştur. Hepinize başarılar dilerim.